Tüm Reklamcı ve Ajanslar Derneği TÜRAB, Tek el ile alkış olmaz sloganıyla iki bin yirmi yılından itibaren iki yıl süren hazırlık aşamasıyla sekiz kurucu tarafından hayata geçirilen TÜRAB, pek çok toplantı ve altyapı sürecinden sonra iki bin yirmi iki yılında resmi dernek statüsüne erişti. Kuruluşu sonrası kamuoyu ve sektörüyle ilk olarak basın lansmanı ve proje toplantısında bir araya gelen TÜRAB yönetimi, ticaretin atar damarı olan reklamcılık sektörünün pek çok koluna da müjdeler verdi. Bu toplantıda on proje ve gelecek hedefleri detaylarıyla anlatıldı. Sektöre heyecan getiren TÜRAB, kurucu başkan Salim Güneş'in önderliğinde üye sayısını da her geçen gün artırdı. Kamuoyu ve kamu desteği için belediye başkanları, kaymakam, S T K başkanlarına ziyaretlerde bulunan TÜRAB yönetimi, tüzük gereği kuruluşundan sonra altı ay içinde gerçekleştirme zorunluluğu olan genel kuruluyla yeni yönetimini seçti. Ziyaretler. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Muratpaşa Belediye Başkanı Ümit Uysal, Konyaaltı Belediye Başkanı Semih Esen, Muratpaşa Kaymakamı Orhan Burhan, ATSO Başkanı Ali Bahar ziyaret edildi, sektör adına projelerden bahsedildi. En önemli projesi olan sektöre yetişmiş personel sağlayacak TÜRAB Akademi için yer arayışlarını hızlandıran TÜRAB yönetimi pek çok alternatif üretmeye çalıştı. Akademi ile ilgili yer konusunda önemli adım Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ziyaretinde atıldı. Varsak Demirel Mahallesi'nde yaklaşık iki bin metrekare alandan oluşan TÜRAB Akademi Hizmet Tesisi, Başkan Hakan Tütüncü'nün onayıyla Kepez Belediye Meclisi'nden geçti. Meclis sonrası on yıllığına protokol ise Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'nün katılımıyla Kepez Belediyesi'nde imzalandı. TÜRAB Akademi için tahsis edilen alanda düzenleme sürerken teorik ve pratik sınıflar için geri sayım süreci başladı. Akademinin eğitim noktasındaki temelini oluşturacak adımları da atan TÜRAB yönetimi, Muratpaşa Meslek Lisesi Müdürü Nabi Aslan ve Akdeniz Sanayi Meslek Lisesi Müdürü Hanifi İnce ile sık sık bir araya gelerek çıraklık, kalfalık, ustalık ve usta öğreticilik belgesiyle ilgili yapılması gereken detayları not etti. Üyelerini bilgilendirdi.
Yeni birimler kuruldu. Bir taraftan açıkladığı on projenin zamanla tek tek hayata geçmesi için çaba gösteren TÜRAB yönetimi, bir taraftan da dernek içi birimlerini oluşturdu. Sektöre kadın gözüyle bakmayı amaçlayan ve yüzden fazla reklamcı kadın girişimciyi dernek çatısı altında toplama hedefiyle kurulan Kadın Girişimciler Kurulu Başkanlığı'na Gülizar Tankay seçildi. Gençlerin sektöre katılımını teşvik etmek ve yeni genç profesyonellerin yetiştirilmesine destek olmak amacıyla kurulan Genç Girişimciler Birliği de hayata geçirildi. Son olarak sektöre yıllarca hizmet vermiş deneyimli isimlerden oluşan İstişare Kurulu da bu süreçte can buldu. Üyeleri için etkinlik ve yenilik projelerini de tek tek hayata geçiren TÜRAB yönetimi sırasıyla TÜRAB İş Yeri Belgesi, TÜRAB Üye Kartı gibi çalışmalarını tamamladı, dağıtımına başladı. TÜRAB İş Yeri Belgesi üyelerimizin güvenilirliğini ve kalitesini vurgulamalarına yardımcı oldu. Dijital TÜRAB Üye Kartı sadece üye kartı değil, ayrıca dijital kartvizit özelliğiyle ayrıcalıklı bir kart olarak tasarlandı. Dernek üyeleri için çeşitli indirim ve işbirliği anlaşmalarını da hayata geçiren TÜRAB, sırasıyla V D C Klinik, Aytemiz Petrol, Silyon Akaryakıt, O F M Hastanesi gibi markalarla indirim ve işbirliği protokolü imzaladı. Dernek üyeleri ve temsil makamı için gerekli olan TÜRAB dernek binası ve personel yapılanmasını da tamamlayan yönetim, yeni dernek binasını reklam sektörünün vizyonuna yakışacak şekilde tasarladı, mimari uygulama çalışmasını bitirdi, üyelerinin kullanımına sundu. TÜRAB, Kahramanmaraş merkezli depremde bölge için adeta seferberlik ilan etti. Gıda, su, giyecek ve diğer malzemelerden oluşan yardım tırlarının yanı sıra üyelerin işletmelerini çadır imalatına açmasıyla deprem bölgesine yüzlerce çadır sevkiyatı gerçekleştirdi, kurulumunu yaptı. TÜRAB deprem çadırıyla depremzedelerin dondurucu soğukta konforlu bir şekilde barınmaları sağlandı. Yardımseverlik hassasiyetini ülke sınırlarının dışına da taşıyan yönetim, katkı koyan üye ve iş insanlarının desteğiyle Afrika'da suya muhtaç insanlara su kuyusu açtı, kurban bağışları yaptı, yeni gıda yardım kampanyası başlattı. Ramazan ayında gerçekleştirdiği iftar yemeğiyle üyelerini bir araya getiren TÜRAB yönetimi, ayrıca depremzedelerin Ramazan bayramında yeme içme ihtiyaçlarını karşılamak üzere yaklaşık elli aileye gıda yardımı kolisi ulaştırdı. Bayramda depremzede çocuklara kıyafet desteği sağladı.
Reklam sektörünün doğaya sunacağı katkıyla gelecek nesillere daha yeşil bir dünya bırakmak için Ağaç Ekim Etkinliği projesi hayata geçirildi. iki Aralık iki bin yirmi üç tarihinde gerçekleştirilen etkinlikle gelecek nesillerle yeşerecek beş yüz fidan toprakla buluştu, üyelere çeşitli ikramlarda bulunuldu. İç birimlerini de harekete geçiren TÜRAB'ta Kadın Girişimciler Birliği Başkanı Gülizar Tankaya önderliğinde reklam sektöründeki kadın girişimciler bir araya geldi. Konusunda uzman isimlerin katılımıyla gelişim toplantısı düzenlendi. Turizm fuarında dernek adına stand açan TÜRAB yönetimi turizm camiasıyla tanıştı, üyelerinin bağlantı yapmasını sağladı. TÜRAB yönetimi basın camiasını ziyaret etti, güçlü bir iletişim kurarak dernek haberlerinin Türkiye ve Antalya kamuoyunda yer almasını sağladı. Her etkinlik ve duyurumuz onlarca yayın organında yer buldu. T V canlı yayınları ve radyo canlı yayınlarında dernek projelerinden bahsedildi, izleyici ve dinleyicilere sektördeki gelişmeler aktarıldı. TÜRAB Vizyon dergisinin ilk sayısını camiasıyla buluşturan dernek yönetimi, reklam sektörünü sayfalarına taşıyan dergi olma özelliğiyle okuyanlardan tam not aldı. Dijital mecrada sosyal medya ağlarını aktif şekilde kullanan TÜRAB, w w w nokta türab nokta com nokta t r web sitesini de yeniledi, yayına aldı. TÜRAB'ın yeni hedefleri, TÜRAB Kooperatifleşme ve Şirketleşme Projesi'ni, tabela ve totem sertifika projesini, sosyal tesis projesini, reklam fuarı projesini, tabela üretim fabrikası projesini ve güç birliği projesini hayata geçirmek. Reklam sektörü TÜRAB çatısı altında buluşuyor. Tek el ile alkış olmaz sloganıyla TÜRAB ailesi her geçen gün daha da büyüyor.